Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kazımov arkadaşlar. Bu ise birlikte yepyeni bir arkadaşlar tavsiye oyunlar bölümü karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün tavsiye oyunlar bölümünde Zooba oynayacağız arkadaşlar. Zooba Brawl Stars çakması bir oyun. Çakması da değinmez ama yani mesela mod burada yok mesela. Şu an Battle Royale'den başka bir mod yok. Aynen PUBG'nin çakması diyebiliriz. Ve 3D bir oyun. Şu an ben bak seçtim arkadaşlar. Her şey benziyor birbirine. Bir tane sizlerle savaş atalım. Şöyle yükleniyor. Ben bu oyunda başarılı olduğumu düşünüyorum. Şu an gösteriyor herkes nerede. Tamam, biz burada başladık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şuradayız. Şu demir oku alacağım. Şunu da alalım, şimdilik kalsın bizde yani. Bu arada şu an harita da var arkadaşlar. İlk başladığınızda harita tabii yok. Şu an şurada biri var mesela arkadaşlar. Şöyle yakınlaştım ona birazcık. Bana vurdu. Bana vurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi. Bakın arkadaşlar. Ok falan da var. Hayır ya, vuramadım. Ok. Of, o bana vurdu. Of. Kaç kanka. Kaç abi, abi kaç. Bana fena vurdu. Benim şu an cana ihtiyacım var. Can. Can burada bulmam gerekiyor. Şu an 0 kilimiz, 19'da hayatta kalan kişiler var. Evin içi girebiliyorduk. Değil mi lan? Girebiliyorduk. Bomba alalım. Bombamız yoktu. Hayır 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 hayır. Hayır kanka, hayır kanka. Hiç sırası değil. Şöyle kaçalım istiyordum ama kaçmak istemiyorum. Abi çok fena. Çok fena zor arkadaşlar. Çok fena. Bitti arkadaşlar. Çok fena zor arkadaşlar. Robbie tarafından öldürüldük. 11. olduk. Hiçbir şey olmaz. Artı 13 mü? 13. Bronz alet kutusu mevcut diyor arkadaşlar. Şimdi bronz kutusunu da açalım. Menüye döndü. Ödülünü al falan diyor. 5 dakika diyor arkadaşlar. 5 dakikaya bir elmas verilir ya. 5 dakika neden bunu duracağım? Book bir tane ve 39 jeton geldi. Yani ne şey vardı. Bunu hak ettin. Gülümse.
Tebrikler, kolay bir şey olmasa rağmen kumbara doldurdun. Geleceğim ben. Şöyle son maça gireceğim arkadaşlar. Bu arada Tavsiye Oyunlar serisinin yine gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelirse devamını getiririz. Şunu alalım. Şu arkadaşlar fırlatmalı ok bana lazım ya. Şunu da alalım. Şurada bomba var. Bu çok güzel bir ok değil ama şurada bir tane güzel bomba var. O bombaya gideceğim ben. At. Bunu aldım. Şöyle vurdum. Oo, bunu almamız gerekiyor. Lan lan lan, o benim, o benim. Ona mı geldi ya? Bomba attım ona. Oo, tokatlıyorum adamı. Ben mi tokatlıyorum, adam mı tokatlıyor, şu an çözemedim. Orada birisi var, gördüm. O işte beklediğim. Lan neden alamadık ya? Ben şu an arkadaşlar burada yeniyim. Bana öğretirsiniz yorumlarda. Bu arada arkadaşlar Utku öğretti bana bu oyunu. Dedi bunu çek falan. O yüzden burada kaçıncı oluruz bilmiyorum. Oha, orada altın var. Bana gelsin ya o da. O da bana gelseydi ya. Arkadaşlar bildiğim gibi yani ben çok yeniyim bu oyunu, bilmiyorum. Tekrar bir son maç atalım size özel. Yine bir kasa geldi. Zaten oyuna girmeyeceğim. Oyuna girmeyeceğim. Bu adımı da Kazımov Hüseyin 74 koydum. 10 dakika diyor. Aç arkadaşlar. Burada sanırım mücevher çok önemli bir şey gibi düşünüyorum. O yeni öğe açıldı. Bu çok efsane. Misket bombası.